Sizlerle birlikte şey oynayacağız. Brookhaven'a yeni güncelleme var. Yeni güncellemeden devam ediyoruz. En son geçenki gün... Lan bu ne? Ben az bir şey oynamışım. Şimdi kendi karakterimize bence geri dönelim. Oyun niye kasıyor anlamış değilim. Dur bir dakika. Şöyle dönelim. Bir an kör olduk diye çok korktum da oyun birazcık kasıyor nedense. Şunları kapatalım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen inşaat güncellemesine bakacağız. Daha doğrusu yeni değil de bir hafta falan oldu galiba. Ben daha yeni çekiyorum. Dediğim gibi yoğunum. Şöyle bir tane inşaat arabası gelmiş. Bakalım. Bu ne? Oo, çok iyi arkadaşlar. Tamam, şunu fullleyek. Böyle fullledim. Bir dakika, renki de değişiyor mu bunun? Değişir de. Şeye gerek yok ya. İnşaat makinesi dediğin sarı olur arkadaşlar. Evet. Şuradan dumanlar çıkıyor. Çok iyi bence. Şöyle temiz bir alan bulalım bence. Bir de Brookhaven'ın yeni güncellemesinde iki tane daha yeni arsa geldi. 28 numara ve 29 numara. Onlara da bakın diyelim. Allah! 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 Oo! Aa, bir tane arsaya şuradan direkt bakalım. Arsamız zaten hemen burada. Yani yolun üstünde olur arkadaşlar. Bakın. Yolun üstünde de. Aa, burası. Vallahi buldum. Şuradan çıkıyorsunuz. Bakın şimdi burası 29 numara. Aslında bir tane daha geldi ama ilk önce buna bakalım dedim. Arazi kilidi. Aa, Robux'uymuş. 800 Robux. Oha. O zaman biz oraya gitmeyelim. Şuradan araba diyorum. İnşaat makinesine tekrardan binelim. Ve güzel bir arsa bulalım. Yola çıkalım. Bu arada arabayı GTA 5'teki gibi sağa sola kaydırıyorum. Araba sürmeyi bilmiyorum. Hadi. Hiç arsa yok ya görünürde. Buldum. Dur şuradan sola dönelim. Orada kesin güzel arsalar vardır. Bakayım, burada yok. Dolu. Burası da dolu. Boş yer yok mu ya? Hiç boş yer yok anladığım kadarıyla. Bir dakika. Şöyle Allah.
Bir de şurada da bir tane şey vardı. Bekleyin, ben boş alanı buldum. Sonunda bir tane arsa. Burada bir evin yapım aşaması var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şuradan isterseniz direkt başlayalım. Dur az bir şey kaslı olalım lan, bu ne? Çürük eti gibiyiz ya. Nereden yapılıyordu unuttum. Heh, buradan buldum. Şuradan az bir şey kaslı olalım. Biz inşaatçıyız da. Şöyle bakalım. Şuradan çekicimizi de alalım arkadaşlar. Bakalım, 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 bakalım. Çekiç. Heh, burada. Tamam. Bir tane çekiç, iki tane bounty, bir tane sneakers. Evet. Bu oyunun ilk hali galiba. Aa, ilk hali değilmiş burası. Dur bir dakika. Ben burayı değiştireceğim de eşyalarım gitti. Hemen şuradan tekrardan çekici alalım. Bir de ne almıştım unuttum. Unutmasaydık iyiydi ama sıkıntı yok. Devam. Şimdi şuradan bir bakalım. Yeni bir sürü şey gelmiş. Onları da göstereceğim size birazdan. Bu evin yapım aşamasının kaçıncı hali bakalım. Bu ilk baş hali. Dur bekle, ben şunu bir banlayabilir miyim? Ablacığım bir gelir misin? Seni banlayabilir miyim ablacığım? Ablacığım bir yerinde durur musun ablacığım? Aslı! Look at me! Evet arkadaşlar. Uf ya, arabamız da çaldı. O zaman biz de böyle yok ederiz. Vallahi bize gelmeyin, sizi banlarım he. Ben şeyi çok merak ettim. Acaba burada kazı yapabiliyor muyuz? Onu çok merak ettim. Şuradan alalım arabamızı. Heh, aldım. Düşünsenize bir de kazı yapabiliyor musunuz? Bakalım. Oha! Kazı yapabiliyoruz. Arkadaşlar kazı yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şuna bakın. Çok değişik la. Ama daha fazla yapamıyoruz. Neyse o zaman şeyin devamına bakalım. Bakayım. Bir sonraki hali ne? Şu. Işınlayalım. Oo, wind spamlandı. Evet, evin az da olsa temeli atılmaya başlamış. Öyle bakalım. Dur şuraya gidelim. Tırmanmaya ne deriz? Her zaman biz risk alırız kardeşlerim. Şöyle o yüzden zıplaya zıplaya geçeceğim. Ben burada kaslıyım da geçemem sandım. Aa! Oy! Oha lan. Fizik kurallarına aykırı. Bu nasıl bir şey? Oy ama çok korktum biliyor musunuz? Şuradan bir binelim. Oo, vinçe bindik. Dur bir dakika, şuradaki Düğmeye basınca ne oluyor? Bakayım. Basamıyorum ki. Bir dakika. Basmaya çalışıyorum. Oo, elimizdeki değişiyor buna bastıkça. Bakın şimdi benim elimde pencere var. Bu geldi. Sonra bu geldi. Oyun çok güzel olmuş arkadaşlar. Brookhaven Allah razı olsun. Ama şunu ben bakmıştım daha önce. VIP'lere neden ev dolu veriyorsun? Yazık değil mi? Evet, sıradakine bakalım. Ev az daha olmuş olacak. Evet. Ama vinç hala var. Oğlum ne yazıyorsun? Anlamıyorum ki. Dur bekle, şunları ben banlayayım ya. Gel kardeş. Ben seni yasak ev yapayım. Heh. Seni de banlayayım. Heh. Artık siz ikiniz bu eve girersiniz. Aa dur dur. Bir gelsene ablacığım. O da arkadaşı yok. O da arkadaşı yok. Tamam. Vallahi hangisi banlamaydı unuttum ama. Evet, şuralara bakalım. Burada ışık var. Işığı açıp kapatabiliyor muyuz? Aynen. Ama bu ışık inşaatçılar için olduğu için kapatmaya gerek yok. Ev anladığım kadarıyla iki katlı olacak. İkinci katı bu da. Daha yapılmamış henüz. Çok ses var. Üzgünüm. Şimdi sıradaki yere bakalım. Bir dakika. Tuvalet de var. Bu ne? Tuvalet mi? Aynen. Şöyle bir girelim. Böyle seçiyorsunuz. Allah. Yanlışlıkla kötü bir şey söyledim. Bir şey diyeceğim. Bu tuvaletse içindekiler ne? Vallahi aklıma çok kötü şeyler geliyor. Ben gidiyorum. Şu tuvaleti bir de içeri koysanız tam olacak arkadaşlar. Sıradaki haline bakalım. Buna daha demin bakmıştık galiba. Aynen. Aynen. Ev dediğim gibi bayağı bir olmuş. Şuradan bir girelim. Işık da açalım la. Işıksız kalmasın. Oo, ışık zaten açıkmış. Bakalım. Şöyle üst kata da bakalım. Oo. Burası gayet güzel olacak bence. Çünkü çok güzel gözüküyor. Bu ev çok iyi olacağına inanıyorum. Aa, labirent gibi. Camdan labirent gibi. Vallahi billahi kafam karıştı. Şuradan geçelim. Vallahi moralim bozuldu ya. Bu nedir? Neyse. Sıradaki evimize geçelim. Şuradan gidelim bakalım. Sıradaki evimiz böyle. Bakalım. Hadi. Hadi da. Ver lan paramızı.
Ben tıklıyorum arkadaşlar. Tıklıyorum. Olmuyor. Niye olmuyor? Bir dakika, oyun bug'a girdi galiba büyük bir ihtimalle. Neden olmuyor ki? Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Heh, tamam. Evet, ev böyle az daha şey oldu. Güzel oldu bence. Buna bakın. Ha, sen kimsin? Bir dakika, dur dur. Şşt. Alo, bir dur. Yerinde dur. Şöyle yerinde dur. Seni banlayayım da sen gör. Yasak ev. Heh. Böyle olursun işte. Şimdi evimiz az daha güzelleşmiş. Resmen kendim taşınıyormuşum gibi his veriyor. Zaten ben taşındım ama. Ama aynı onun gibi böyle dolaplar falan hep şeydi. Basılıydı. Çok güzel. Evin sıradaki haline bakalım çünkü video çok uzun olacak yakında. Şuradan. Aa, ikinci ev şuradan giriliyordu değil mi? Unuttum. Son olarak da evin son haline bakıyoruz. Hadi da. Tıklanmıyor yine. Tıkla şu eve. Heh. İnsanı böyle yaptırıyorlar ama. Evet, bir günde ev bitmiş. Ev bitmiş ama neden içi boş? Tam da bana göre aslında böyle siyah miyah falan ama çok güzel. Heh, şunu sonunda eve taşıyabilirsiniz. Millet rahat rahat tuvaletini yapabilir. Neyse, o zaman bu kadar da şey yapmayalım. Ha, bu arada arkadaşlar inşaat videosu gelmesini istiyorsanız yani gelmesini istiyorsanız sadece yorumlara yazın yeter. Ben çekerim. Şimdi şu eve şöyle bir vuralım. Oh, camları da kırdık. Oh. Tamam, kapıdan çıktık. Evimiz bu arada mükemmel oldu. Böyle bir ev görülmedi. Neyse o zaman arkadaşlar şuradan hemen biz hızlı hızlı gitmek için bir tane daha arsa var. Göstereceğim onu da size. Hatta ben niye direkt böyle arabayla uğraşıyorum ki? Direkt şuradan gireyim. Nasıldı o? Ev kontrolü değil, ev kameraları. Heh, böyleydi. 28. eve direkt böyle gidelim. Heh. Yeni gelen bu da. Bakın eskiden burada sadece bir tane ev yeri vardı.
Şimdi buranın yanına da açılmış. Böyle gayet büyük bir bahçeniz de olabilir. Buraya şey yaptıktan sonra. Burası neresi? Kamp yeri mi? Aa, aynen öyle. Bu arada buranın içerisini ben daha yeni görüyorum. Kaç yıldır Roblox oynuyorum ya. 3,5-5 yıl olmuş mudur? Olmuştur belki, hiç bilmiyorum. Neyse o zaman arkadaşlar sizleri çok seviyorum ve bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.